Arkadaşlar merhaba. Bugün e, böyle bir yerdeyim çünkü evimdeyim yani işte. Ba- balkondayım. Arkadaşlar size söylediğim gibi geçen duyuru yapmıştım. Boyayacağım demiştim. Onunla ilgili ihtiyacım olan malzemeleri biraz geç aldım. O yüzden e, biraz geç oldu ama elime ulaştı yani. E, yarın başlayacağım boyaya. Ondan sonra biraz modifiye eklerim diye düşünüyorum. Yani çok planlı bir şey yok ama olacak. Evet. Bunu da bildireyim istedim çünkü bazen bu videoyu yapmayacağım gibi bir düşünceye kapılabiliyorlar insanlar. Ama yapacağım işte, şurada gördüğünüz gibi burada. Bütün boyalarımı aldım, ihtiyacım olanları. Mavi, beyaz ve kırmızı. Ya kırmızı ve maviye boyayacağım, ya beyaz ve maviye boyayacağım ya da beyaz ve kırmızıya boyayacağım. Bunu düşünüyorum. Yani sizi çok bekletmek istemedim. Şu anda hala yapamıyorum ama yani haberiniz olsun istedim. Çünkü çok fazla bekletmek de istemiyorum sizlere. Yani bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Eğer bu videoyu beğenip paylaşıp ve yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın.